Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. <clears throat> Ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Muhterem kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde, öğlen sohbetimizde, bu Ramazan-ı Şerif'in 3. gününün öğlen sohbetinde orucun fıkhi hükümleri üzerinde duracağız inşallah. <clears throat> Oruç ibadetinin şartları, farz olmasının şartları, edasının şartları gibi işte bozan bozmayan bir takım hususlar üzerinde durmaya çalışacağız. <clears throat> Orucun bir insana farz olması için bir, Müslüman olması gerekir. <clears throat> Müslüman olmayana hiçbir ibadet farz değildir. Önce iman etmesi gerekir. Bu manada orucu Müslüman tutar. Yani Müslümanlar oruç tutar. İki, akil baliğ olmak. Akıllı olmayana hiçbir ibadet farz değildir, mükellef değildir. Mükellef olmak için akli melekesinin yerinde olması gerekir insanın. <clears throat> Bülûğ çağına ermiş olması lazım. Yani çocukluktan çıkmış olması lazım. Bu da, bunun ölçüsü de erkeklerde ihtilam olmaya başlaması çocuğun, kızlarda da regl olmaya, adet görmeye başlaması ile mükellef olmaya başlıyor. Artık ibadetlerle mükellef olmuş oluyor ki oruç ibadetiyle de mükellef olmuş oluyor artık insan. <clears throat> Peki bunları yerine getiren birisi, yani Müslüman, akil baliğ olan kişi <clears throat> oruç tutacak fakat bir takım yerine getirmek için, yani edasının da şartları vardır. Yani oruç tutmak için bir sağlıklı olmak lazım, sıhhatli olmak lazım. Orucu tutmaya mani şer'i bir mazeretimiz sağlık noktasında varsa orucu tutmaz, sonra kaza ederiz. Veya tutma ihtimalimiz dahi yoksa <clears throat> O zaman da fidye veririz. İkincisi mukim olmak, yani misafir, yolcu olmamak. Yolculuk, seferde olmak orucu tutmamaya bir sebeptir. Yani ruhsattır. Yolculuk hükümleri geçerli olmuş oluyor artık. Yani namazları kısaltır, oruçları tutmayabilir, sonra kaza eder. Yolculuk anında tutsa ne olur? Tutmak da olur, tutulabilir. Çünkü ve ente sumu hayrul lekum, oruç tutmanız daha hayırlıdır diyor ayet-i kerimede. Demek ki yolculuk ruhsatından faydalanmayabilir insan. <clears throat> Sıhhat şartları hayız ve nifastan temiz olmak. Yani hanımlarımızın muayyen günlerinde oruç tutmaları caiz değildir. Yani hanımlarımıza o günlerde, muayyen günlerinde ne verilmiştir? Ruhsat verilmiştir. Yani izin verilmiştir. <coughs> Bir nevi hanımlarımıza, kadınlarımıza rapor verilmiştir. Raporludur yani. Oruç tutmayabilirsin. Oruç tutmayacaksın. Ramazan'dan sonraki günlerde tutacaksın. Niyet etmek de sıhhat şartlarındandır. Yani ibadetleri ibadet yapan zaten nedir? Niyettir. Oruçta da niyet gereklidir. Niyet nedir? En niyetu el kastı diyor sözlükte. Ne yaptığını bilmendir. Bu manada sahura kalkmak zaten bir başlı başına bir niyettir. Sahura kalkmış olmak insana bir nevi oruca niyet ettirmiş oluyor. Yani oruç Allah rızası için oruç tutmaya kalbin niyet etmesi esastır. Peki oruç tutmamayı mübah kılan özürler nelerdir? Ramazan ayı geldi, üzerimize farz oruç var. Ama bir takım rahatsızlıklar, bir takım özürlerden dolayı oruç tutmayabiliriz. Neler onlar? Bir, hastalık. <clears throat> Yani oruç tutmaya mani bir hastalığımız varsa, doktorumuz, imanlı bir doktorumuz, sen oruç tutma, tutarsan hastalığın artar, ilerler. İşte hayati tehlike olur. İyileşmen olmaz. Şu ilaçları mutlaka kullanman lazım. Gün boyu şu kadar su içmen lazım, bu kadar şu yemek yemen lazım. Şu ilaçları mutlaka gündüz de alman lazım gibi <coughs> bir durumla karşı karşıya isek o zaman oruçlar Ramazan'da tutmayacağız. Ramazan'dan sonraki günlerde kaza edeceğiz.
Kaza etme ihtimalimiz de yoksa, yani Ramazan'dan sonra da iyileşmeyeceksek, müzmin bir hastalığımız varsa, hayat boyu devam edecek bir hastalığımız varsa veya çok yaşlı isek, o zaman fidye vererek bu ibadeti yerine getirmiş oluruz. İkinci özrümüz, yani oruç tutmamayı mübah kılan ikinci sebep yolculuk. Ramazan ayı içinde yolculuk yapan kişi oruçlarını Ramazan'dan sonra kaza edecektir. Üçüncüsü hayız ve nifas hali. Yani kadınlarımızın bu durumda olan kadınlarımızın oruçlarını daha sonra kaza etmeleri esastır. Şuna dikkat etmeleri lazım. Oruçları Ramazan ayında tutamayan kardeşlerimiz mesela Ramazan'dan sonraki günlerde hemen tutmaya gayret göstermelidir. Öyle kadınlarımız oluyor ki zaman zaman sorular geliyor bize. Senelerde birikmiş Ramazan orucunu. Yani her seneden 10 gün oruç olsa, 10 gün tutmasa 100 gün eder ya. Bayağı bir birikmiş oluyor. O zaman da gözünde büyüyor ve tutamıyor. Böyle yığılıp gidiyor. Halbuki en azından kısa günlerde olsun bu geçmiş yıllardaki Ramazan'da tutamadığımız oruçların kazasını tutmamız lazımdır aziz kardeşlerim. <clears throat> Nifas hali diyor. Nifas yani doğum yapan kadınların da oruç tutmaması esastır. Yani tutmayabilirler. Onların belli günleri vardır. O hal temizleninceye kadar oruçtan muaftırlar. Dördüncü, hamilelik ve süt analığı konusu var. Hamile ve çocuk emziren, yani hem hamile olan veya çocuğu dünyaya getirmiş emziren kadınlarımız da o Ramazan'a denk geliyorsa bu günler, çocuk dünya hamileliği veya emzirdiği günler, o zaman o gün Ramazan'ı da oruç tutmayabilir. Ama tutamadığı günler adedince yine Ramazan'dan sonra kaza etmesi gerekir. Beşinci, şiddetli açlık ve susuzluk. Bu suistimale açık bir konu. Yani kitap diyor ki çok şiddetli açlık ve susuzluk var. Yani helak olacak derecede açlık ve susuzluk baş göstermişse, yani gidecek, bayılmış veya hayati bir tehlike arz etmişse oruç tuttu oruç, o zaman orucu bozar ve sonra kaza eder denilmektedir. Ama tabii şimdi dedik ya, suistimale açık bir konu. Yani insan her açlık ve susuzlukta bunu kullanmaya kalkarsa iş kötü tabii. Yani oruçta elbette oruçta ne vardır? Açlık vardır, susuzluk vardır. Acıkmayacaksak, susamayacaksak buna oruç denmez. Yani orucun bir neyi olsun? <clears throat> Bir zorluğu olsun ya da orucun bir anlamı olsun. Yoksa acıkmayacağız, susamayacağız. O zaman oruç tutmak çok daha farklı olur değerli kardeşlerim. <clears throat> Evet. Bu durumda olanlar, yani çok aç, aşırı şiddetli açlık ve susuzlukla karşı karşıya kalanlar hayati bir tehlike varsa orucu bozar. Yani oruçluyum diye ölmeyi beklemeyecek yani. Altıncısı çok aşırı yaşlılık, ihtiyarlık. Oruç tutmayacak kadar yaşlı kimse orucu tutmayabilir. Bunlar fidye vermekle mükelleftirler. 30 fidye, 30 gün, 30 fidye. <clears throat> Yedincisi deli olmak. Yani deliye oruç farz değil ama orucun ilk günü akıllıydı, sonra delirdi. O zaman oruç üzerinden düşmüş oluyor artık. Bu delilik Ramazan boyu devam ederse sonra da kaza etmez. Ancak Ramazan içinde iyileşirse tutamadığını kaza eder. Sekizincisi düşmanla cihat. Savaşan mümin kendisine zayıflık gelmesinden korkarsa, cihat tehlikeye girerse, düşman bizi yenme tehlikesi olursa güç kaybı olmaması için cihat anı diyor, oruçlar tutulmaz, sonra kaza edilir. Dokuzuncusu da ikrah, yani zorlama. Cana veya bir uzvun yok edilmesine yönelik bir zorlama varsa oruç bozulur. Nasıl olur? Bir dinsiz geldi, bir zındık geldi. Oruçlu birisisin. Orucu bozman için seni zorladı, kafana silah dayadı veya sana işkence yapmaya başladı. Orucu bozabilirsin. Bunun için bir şey gerekmez, sonra kaza edersin. <clears throat> Evet. Muhterem kardeşlerim, orucu bozan şeyler. Bunlar kitaplarımızda uzun uzun anlatılıyor. Orucu bir defa özet olarak söyleyelim. Bilerek yeme, içme ve cinsi yakınlık, bilerek yeme, içme ve cinsi yakınlık hem kazayı hem de kefareti gerekir. Yani bir gün kaza, 60 günde kefaret, toplam 61 gün. Bilmeyerek hataen ise efendim ne olur? Sadece kazayı gerektiren bir durumdur. Bunun detaylarına girmeyeceğiz değerli kardeşlerim.
Efendim, <clears throat> oruçluya mekruh olan şeyler. Bir şey tatmak, satın almak için yağ, bal gibi şeyleri tatmak. Değil mi? Yemek değil, tatmak. Tükrüğü ağızda toplayıp yutmak. Kendine güveni olmayan bir kimsenin oruçluyken eşini öpmesi vesaire. Bunlar orucu bozmuyor ama mekruh olan şeyler az kardeşlerim. <clears throat> Evet. Orucun kefareti, yani bilerek oruç bozmanın karşılığında kefaret var biliyorsunuz. Bir köle veya cariye azat etmek, 60 gün arka arkaya oruç tutmak, 60 fakiri sabah akşam doyurmak. Bu üçünden birini yapacak. Genelde köle olmadığı için 60 gün arka arkaya oruç tutmayı efendim ne yapıyoruz? Öneriyoruz. Orucun fidyesini söyledik. Bir fitre miktarıdır. Fidye verecek kardeşlerimiz 30 günlük fidye 30 çarpı 27 lira en az. Bunun üst sınırı yoktur fidyenin, fitrenin. Alt sınır 27 TL olarak bu seneki miktar belirlenmiş oldu. <clears throat> Efendim, iğne olmak orucu bozar mı diye bir konu var. Bu biraz geniş bir konu da. Eski kitaplarımızda iğnenin orucu bozacağına dair bilgiler var. Fakat Din İşleri Yüksek Kurulumuz yanılmıyorsam 2005 yılında bununla alakalı yeni bir fetva yayınladı. Ya bunu ileriki derslerde inşallah anlatırız. Orucu bozan bozmayan tedavi şekilleri diye detaylı bir açıklaması var Din İşleri Yüksek Kurulumuzun. <coughs> Ama özet olarak iğne ile alakalı şunu söyleyebiliriz. Efendim, tedavi maksatlı iğneler, değil mi? Sadece tedavi olmak maksadıyla oruçlusun ama iftardan önce mutlaka iğne alman gerekiyor. İğne yemen gerekiyor. Tedavi maksatlı iğneler orucu bozmaz deniliyor. Ama onun dışında hiçbir hastalık yok, hiçbir şey yok. Onun dışındaki enjeksiyonlar orucu bozar denilmektedir. Sohbetimizin sonunda bir soru var. O soruyu cevaplayalım. Ramazan'da unutarak değil de hatayla, dün unutarak yeme içme olursa ne olur dedik. Unutarak yeme içmede oruç bozulmaz. Kaldığı yerden devam etmesi lazım kişinin. Ama hatayla oruç bozmalara maruz kalınırsa ne olacak durum? Yani oruçlu olduğunu biliyorsun fakat unutarak, hata ile oruçlu olduğunu biliyorsun fakat hata ile orucu bozdun.
Dikkatsizlikle, ihmal ile orucu bozdu. Ne olacak? Efendim, bozulan oruçların sonra yeniden tutularak kaza edilmesi gerekmektedir. Mesela abdest alıyorsun. Abdest oldu, oruçlu olduğunu biliyorsun. Efendim, oruçlu olduğunu biliyorsun. Abdest alırken ağzına su verirken ne yaptın? Su kaçırdın boğazına mesela, değil mi? Guslederken boğazına su kaçırdın. İçeri su, midene su kaçırdın. Ne oldu? Hataen orucu bozacak bir amel işlemiş oldun. Oruç bozulur. Sonra bir gün kaza edersin. Ama nasıl olsa oruç bozuldu diye ne yapması lazım? Ne yapmamız lazım hocam? Oruç bozuldu zannına kapılıp da yemeğe devam,
Orucu şey etmemek lazım. Yemeye devam etmemek lazım.
evet, yemeğe içmeye devam etmemek lazım. Buraya ince bir çizgi var. Hataen yaparsak bunu, yani abdest alırken, gusül alırken vesaire ihmalle, yanlışlıkla su yuttuk. Oruç bozulur, bir gün kaza gerekir. Ama sonra da o anda da orucu bozuldu zannıyla yeme içmeye devam etmeyeceğiz. Bırak, yani oruca devam edeceğiz. O gün orucu tam tutacağız. Evet, bunu da bu şekilde bilelim diyoruz. Evet. Süremizin sonuna geldik. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.